Evet arkadaşlar merhaba, ee, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımız çok yeni. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir de izlediğiniz bu videoya birkaç satır yorum, bir de beğeni atarsanız memnun olurum. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'den bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere inanılmaz bir Dilber uyumu seyrettirdiler iki buçuk sezon boyunca. Ee, bizler onları sevdik, benimsedik. Ee, maalesef hala sebebi belli olmayan bir sebepten dolayı dizimiz final yaptı. Ee, sevenlerinin e, Dilber tadı damağında kaldı diyebilirim. Ee, tekrardan bir projede yan yana gelirler mi ki ortalıkta e, Mayıs ayında tekrar bir dizide partner olacaklar söylentileri var. Ee, bu kesinlikle yalan. Ee, Dilber sevenlerin umutlarıyla oynuyorlar maalesef ki bunu bile bile yapıyorlar. Ama e, ilerleyen dönemlerde neden olmasın? Barış Baktaş, Yağmur Yüksel yeni bir projede e, başrol ve partner olarak yan yana gelebilirler. Bunun çeşitli örnekleri var sektör içerisinde. Üç kere e, aynı dizide başrol olan oyuncularımız var. E, ben bekliyorum. Neden? Ha, şu an şu sıra için biraz zor görünüyor. Ama ileriki dönemlerde neden olmasın? Tekrar bir e, ha tekrar bir Dilber uyumu görür müyüz bilemem ama Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel yeniden yan yana gelebilir. Aynı projede yer alabilirler. E, bizler onları e, çok sevdik, çok benimsedik. E, Dilber da unutulmazlar arasında yerini aldı. E, Barış Baktaş, Yağmur Yüksel ikisinin de yolu açık olsun diyorum. İkisinin de sektör yolculuğunda e, başarılar diliyorum. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.